Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Yine Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar e, South Region Map'teyiz. Güney Rusya haritasındayız. E, ve e, E T S ikiye biliyorsunuz e, Sürüş Akademisi ile birlikte bir nokta elli iki tam sürüm geldi arkadaşlar. E, bugün biz de hadi dedik e, bir e, sürüş yapalım arkadaşlar. Ve e, oyun içi tırlardan Volvo F H böyle e, dört yüz elli, dört yüz elli mi bu? Bakayım, dur bakayım. dört yüz altmış beygirlik bir tırımız var. Böyle bir skin kaplaması yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ön tarafa flamalarımızı koyduk. P C Gamer, Euro Truck Simulator iki, e, World of Trucks filan Volvo e, şeylerini de koyduk e, ön tarafa. Böyle gördüğünüz gibi arkasına da beyaz bir e, dorse taktık arkadaşlar. Oyunun dorselerinden bir tanesi. Ve bugün e, arkadaşlar bu araçla ve bu dorseyle beraber güzel bir sefer yapacağız. Bu videomuzu yarın kanalda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yarın kanalda izleyeceksiniz, yani on dokuz Ekim Cumartesi günü kanalda izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. E, şöyle haritamızı bir açalım, gösterelim. Haritamız da gelsin arkadaşlar. Evet, haritamız da geldi arkadaşlar. E, neredeyiz biz? Duz Duzensk'ten çıkacağız böyle. E, Maykop'tan geçeceğiz ve şurada benzinliğe nokta attım arkadaşlar. yüz otuz dört kilometrelik bir yolumuz var. Sefer süremiz de iki saat yirmi dört dakika. İnşallah kazasız belasız gideriz, tekerimize taş değmesin diliyorum. Hemen videonun başında videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Şöyle aracımızın içini bir sizlere bir gösterelim. Şuraya navigasyonu koyduk. Şurada araçta zaten telefon var. Yani e, Volvo'nun kendi şeyisi arkadaşlar. Şuraya Volvo e, yazısını da koyduk arkadaşlar. Şurada ilk yardım çantamız var. E, şurada da bir e, direksiyon topuzumuz var. Böyle güzel mi güzel e, bir aracımızı süslemiş olduk.
Yollara düşme vakti.
Sağ ol canım. Evet. Tırımızı çalıştırdık. Vitesimizi bire taktık. Şu normal kornamız. Şu da havalı kornamız arkadaşlar. Bismillah diyelim, yavaştan şirketten çıkalım arkadaşlar. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Keyifleriniz.
Size yeni bir rota bulalım.
Niye rota buluyorsun onu anlamış değilim.
Lütfen mümkünse U dönüşü yapın.
Nereye o dönüşü yapacağız?
Sanırım o tarafa gideceğiz herhalde. Doğru mu gidiyoruz? Doğru gitmiyoruz işte. Karıştı trafik. Şuradan bir devam edelim arkadaşlar. Evet. Direksiyon dönüşlü takip kameramız da aktif arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Valla şu iş düzeni hallettikten sonra hem bilgisayar sistemini yenileyeceğim hem de e, ProMaster e, D üç yüz R S direksiyon alacağım arkadaşlar. Ben de
Sola dönmeye hazırlanın.
evet, son Region Map'teyiz arkadaşlar.
Sola dönün.
Güney Rusya haritasındayız. Hayret, Güney Rusya haritası bir nokta elli ikide şu an çalışıyor arkadaşlar. F P S düşüşü oldu gene. Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, bu harita çalışıyor arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Çekimlerimizi artık E T S iki bir nokta elli iki tam sürümden devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir dışarıdan gösterelim aracımızı sizlere de. Ne zamandan beri Volvo ile de yani Volvo tır kullanmadık. Artık dedim Volvo e, tır kullanalım arkadaşlar.
Düz ilerleyin. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet. Valla yani bir baktık arkadaşlar S C Software yani ee, iki gün önce e, bir baktık e, saat
Düz ilerleyin.
on dokuz civarında e, sosyal medya hesaplarında bir duyuru yaptı arkadaşlar.
Sola dönün.
Dedim yani e, herhalde işte bu sürüş akademisini getireceklerdi.
Biz bir elli bire e, eklerler diye düşündük arkadaşlar. Hani e, işte bir yüz yirmi megabaytlık, yüz otuz megabaytlık bir e, e, eklenti e, geldi arkadaşlar. Ama bir baktık hani Sürüş Akademisi eklendi arkadaşlar. Ondan sonra da oyun bir anda bir elli ikiye e, tam sürüme yükseltildi. Yani biz onu aslında açık beta ile mi bekliyorduk arkadaşlar. Yani açık beta ile e, gelmesini bekliyorduk. Ondan sonra da hadi açık beta deneyimlemesi olup ondan sonra da tam sürüme geçilir diye düşünüyorduk. Ama S J S Software e, arkadaşlar bir güzellik yaptı <laughs> bizlere. Ondan sonra e, hem Sürüş Akademisi'ni getirdi e, hem de e, tam sürüme e, geçirmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu videoda da e, arkadaşlar e, E T S ikinin e, bir nokta elli ikili tam sürümün ilk videosu arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, e, ikinci bir kanalım e, açmıştım daha önce. Onu e, bugün itibariyle faaliyete geçiriyorum arkadaşlar. on sekiz Ekim. Evet, ikinci kanalımı on sekiz Ekim e, Cuma günü bugün e, faaliyete geçiriyorum. E, kanalımın ismi e, bu ilk kanalı açtığımda arkadaşlar Y G Game vardı. Onun ismini verdim arkadaşlar ikinci kanalıma da. E, ona da zaten e, videosunu çektim. E, bir tane videomuz var. Yükleyeceğim e, ilk videomuzu. Oradaki videolarımız şöyle olacak. E, benim konuşmam ve görüntüm olmayacak arkadaşlar. Sadece oyunun kendi görüntü, yani kendi sesiyle e, olacak. O şekilde videolar orada paylaşacağım. O kanalıma da destek verirseniz e, memnun olurum arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Az önceki virajlar fenaydı ama ya, çok güzeldi yani. Evet. Sought Regıon Map. Güney Rusya haritası.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Evet.
Sağa dönün.
Buradan bir dönüşümüz olacak. Sağa döneceğiz. Tamam ablacığım, sağa döneriz. İçeriklerimiz e, artık bir elli ikide e, tam sürümden devam edecek arkadaşlar. Buradan hemen kardeş kanallarımıza selam gönderelim. Şoför abi Kaan Pürçek, Anıl Çakır, Gasti Fatih Köklü, Eleven T V, Kemal Fikret Sözgür, Yolcu T V, İbrahim Beder, E T S iki Taşıyıcı T V, Abdurrahman Reis, Recep Pınar, Recep Okan abimiz, Amortenan Eray kardeşim, Kadir Karaman kardeşim, B B Dros kardeşim, Diyamet Kames Hüseyin kardeşim, Engin Bozkurt kardeşim ve Nivekop e, Ali e, Nivekop Gaming e, e, kanalın sahibi Ali abimiz var. Ona da selam olsun ama Ali abi e, yaklaşık bir aydan beri video paylaşmıyor, bilmiyorum. E, ya özel kendine ait işleri var ya da başka bir şey var, bilemiyorum.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Ve ismini birçok sayamadığım YouTuber kanallarımız e, varsa onlara da selam olsun diyelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, e, bakalım iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, Maykop keşfedildi. Maykop'tan gidiyoruz. Maykop tabelasını gördük.
Düz ilerleyin.
Evet.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönün.
Ya böyle bir şey mi olur arkadaşlar? Bakar mısınız? Biz burada duruyoruz. Karşıdan geçmeye kalksa bak olaya bak şimdi. Bakar mısınız ya? Nasıl geçecek adam? Neyse geçiyor artık. Sıkıntı değil. Ben yani tam böyle ışık koymuşlar ya. Yok böyle bir şey ya. Evet. Artık nokta attığımız yere doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten az bir yolumuz kaldı. Eyvah eyvah eyvah. Vallahi yoldan çıktık abi. Yoldaki o e, şerit şeysini götürdük abi. Yok böyle bir şey ya. Anam anam anam. Güney Rusya polisi oradaymış vallahi. Tamam, oradan bir shorts videosu çıkar abi bize. Oradan bir shorts videosu çıkar. Evet, benzinliğe doğru arkadaşlar varıyoruz. Sanırım benzinliğe nokta atmıştık.
Evet arkadaşlar. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Ee, buradan tüm abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum.
Düz ilerleyin.
Sağ olun, var olun arkadaşlar. Kanalımızın ana görüntülenme sayısı e, on üç bini geçti. on dört bine doğru ilerliyor. Bu büyük bir başarı. Sizlerin desteğiyle inşallah iyi yerlere geleceğiz. Gelmeye de devam edeceğiz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Eldeki imkanlarla içerik üretmeye devam ediyorum. Sizler için.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet.
Sola dönün.
Ne alalım? Sola dönecekmişiz. Benzinlik orada biz yola atmışız aslında var ya. Şöyle bir dışarıya çıkalım.
Yorulduk ama değdi.
Eyvah, bariyere değdi abi. Bariyere değdi. Benzinlik nerede? Benzinlik şuradaymış arkadaşlar. Şuraya girek. Benzinliğe girek. Burada park edeceğimiz yer herhalde vardır diye düşünüyorum. Şöyle kalsak nasıl olur acaba? Bir hemen bakalım. Burada da kapatırız herhalde biz. Tabii. Araçlar burada şey yapar. O zaman şöyle yapacağız.
Bakalım arkadaşlar. Şurada kalabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Herhalde buradan dönerler diye düşünüyorum tahminen. Evet. Kontağımızı kapattık. İmdatımızı da saldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir oyun videosunun sonuna geldik. Bugün Euro Truck Simulator ikide arkadaşlar. Ee, South Region Map'te Volvo F H e, dört yüz altmış beygirlik tırımızla ve arkasındaki e, oyun içi dorse ile beraber e, South Region Map'te güzel bir sefer gerçekleştirdik arkadaşlar. Tabii ki oyuna bir nokta elli iki e, tam sürüme geçtik artık. <laughs> Öyle söyleyip bir anda sıçrama yaptık arkadaşlar. bir elli birden bir elli ikiye geçtik. Yani hadi bugün biz de e, bir elli iki ile e, ilk sürüş videosunu e, yaptık. South Region Map Güney Rusya haritası arkadaşlar bir nokta elli ikide e, tam sürümde çalışıyor. Onun bilgisini vereyim. Arkadaşlar kullanabilirsiniz. Harita çok keyifli bir harita, güzel bir harita. E, ufak tefek böyle droplar oldu, minan donmalar oldu. E, onlar arkadaşlar benim sistemimle alakalı kaynaklı arkadaşlar. Onun için e, şimdilik e, eldeki sistemle idare etmeye çalışıyoruz. Bu konuda da sizlerden anlayış bekliyorum. Anlayışlı oluyorsunuzdur eminim. Dedikten sonra kanalımızı sizlerle iyi yerlere getirdik. Daha da çok getirmeye devam edelim. Abone sayımızı şöyle bir seksenlere yüzlere doğru tırmandıralım arkadaşlar. Şöyle en azından bir yüz aboneyi geçelim artık diye düşünüyorum. Ee, sizlerin desteğiyle inşallah güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Onu da e, bilgisini paylaşayım. Sizlerin desteğiyle dedikten sonra e, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, videomuz e, pardon kanalımızdaki içerikleri e, bakmanızı tavsiye ediyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum ve kanalımıza gelin katılın e, diyorum ve abone olun diyorum. Dedikten sonra son nokta koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.